Aile içinde işbirliği ve yardımlaşma beşinci sınıf. Aile içinde işbirliği nedir? İşbirliği, aile üyelerinin belirli bir amaç doğrultusunda birlikte çalışması anlamına gelir. Aile içinde işbirliği, herkesin bir arada, uyum içinde yaşamasını sağlar. İşbirliği, ailenin günlük yaşantısında görevlerin ve sorumlulukların paylaşılmasını kolaylaştırır. Aile içinde yardımlaşma nedir? Yardımlaşma, aile üyelerinin birbirlerine destek olması, ihtiyaç anında yardım etmesi demektir. Yardımlaşma, ailedeki sevgi ve saygı bağlarını güçlendirir, aile bireylerinin birbirlerine olan güvenini artırır. Aile içinde işbirliği ve yardımlaşmanın önemi. Daha güçlü aile bağları. İşbirliği ve yardımlaşma, aile üyeleri arasında sevgi, saygı ve güven ortamı oluşturur. Bu da ailenin bir bütün olarak daha güçlü olmasını sağlar. Sorumluluk bilinci gelişir. Ailede herkesin sorumluluklarını bilmesi ve yerine getirmesi, çocukların sorumluluk bilincinin gelişmesine katkı sağlar. Daha uyumlu bir yaşam. Aile içindeki uyum, işbirliği ve yardımlaşma ile sağlanır. Bu, ailedeki huzur ve mutluluğun anahtarıdır. Sorunların çözülmesi kolaylaşır. Aile içinde işbirliği ve yardımlaşma, karşılaşılan sorunların daha kolay çözülmesine yardımcı olur. Herkes birbirine destek olur ve birlikte çözüm yolları arar. Aile içinde işbirliği nasıl sağlanır? Görev paylaşımı. Ailede her bireyin belirli görevleri olmalıdır. Örneğin, ev işleri, çocuk bakımı, alışveriş gibi sorumluluklar paylaşılabilir. İletişim. Aile üyeleri arasında açık ve sağlıklı bir iletişim olmalıdır. Herkes düşüncelerini ve duygularını ifade edebilmelidir. Ortak kararlar. Ailede alınacak önemli kararlar birlikte tartışılarak alınmalıdır. Herkesin fikrine değer verilmeli ve ortak bir çözüm bulunmalıdır. Aile içinde yardımlaşma nasıl sağlanır? İhtiyaç anında destek. Aile üyeleri birbirlerine ihtiyaç duydukları anda yardım etmelidir. Bu hastalık, maddi sıkıntı veya duygusal zorluklar olabilir. Birlikte çalışma. Aile üyeleri ev işlerinde, bahçe işlerinde veya diğer günlük aktivitelerde birbirlerine yardım edebilirler. Küçük işlerde yardım. Çocuklar küçük yaştan itibaren ev işlerine yardım etmeye teşvik edilmelidir. Bu, onların yardımlaşma bilincini geliştirmelerine yardımcı olur. İşbirliği ve yardımlaşmanın aileye katkıları, mutlu ve huzurlu bir ev ortamı. İşbirliği ve yardımlaşma, aile içinde daha mutlu ve huzurlu bir ortam yaratır. Çocukların gelişimine katkı. Çocuklar, işbirliği ve yardımlaşma sayesinde daha sorumlu, empati sahibi ve işbirliğine yatkın bireyler olarak yetişirler.
Aile birliğinin korunması. İşbirliği ve yardımlaşma, ailedeki birlik ve beraberliği korur. Aileyi dış etkenlere karşı daha güçlü hale getirir. Özet, aile içinde işbirliği ve yardımlaşma konusu, ailenin bir bütün olarak uyumlu ve güçlü olabilmesi için işbirliği ve yardımlaşmanın ne kadar önemli olduğunu vurgular. İşbirliği, aile üyelerinin görev ve sorumluluklarını birlikte yerine getirmesini sağlar. Yardımlaşma ise, ihtiyaç anında birbirlerine destek olmalarını ifade eder. İşbirliği ve yardımlaşma, aile içindeki sevgi, saygı ve güven ortamını güçlendirir ve aileyi bir arada tutar. Bu konunun iyi anlaşılması, öğrencilerin ailedeki rollerini ve sorumluluklarını daha iyi kavramalarına yardımcı olur ve sınavlarda başarılı olmalarını sağlar. Bu özet, beşinci sınıf öğrencilerinin aile içinde işbirliği ve yardımlaşma konusunu anlamalarına ve sınavlarda başarılı olmalarına katkı sağlayacaktır.